Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir ayda daha yirmi üç Ocak Cuma bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddialıyız. Biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Cuma günü tam kadro ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Onun için mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Ee, günün korner tercihleri. Mesela bugün için bir tane videoyu erken izleyen arkadaşlar bugün için bir tane korner kuponu bıraktım. Umarım başarılı olur. Gelin arkadaşlar, kupon orada bekliyor. Ee, dediğim gibi Cuma günleri tam kadro oradayız. Kuponlarımız, canlılarımız, her şey orada olacak. Gelmenizi tavsiye ederim. Ee, hazır gruplardan da bahsetmişken artık gruplarımız tamamıyla ücretsiz arkadaşlar. Ee, kasa katlama teklisi vardı. Günün kale maçı olarak yayınladığım maçım. Artık onu Instagram'da yayınlıyorum. Instagram'a mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Linkini yorumların altına bırakıyorum. Bir diğer grubumuz WhatsApp grubu da. Burası da tamamıyla ücretsiz. İddia nokta com'dan oynuyorsanız bio kodunuzu değiştirmenizi isteyeceğim. Ya da farklı sitelerden, yani Tuttur, Nesine, Milyoner gibi sitelerden oynuyorsanız gene e, iddia nokta com'u indirip bio kodunuzu değiştirmenizi isteyeceğim. Bana da bir mesaj atın. İlk müsaitliğimizde hemen detayları konuşuruz. Bio kodumuzu falan veririz. Bu şekilde gelirseniz WhatsApp grubunda tamamıyla ücretsiz. Tek şartımız aktif oynamaz arkadaşlar. Bayimiz Erhan Bey düzenli olarak kontrol ediyor. Ee, oynuyormuş gibi yapanları, oynamayanları, yani daha doğrusu çürük elmaları gruptan çıkartıyoruz. Kalanlarla yolumuza devam ediyoruz. Tek şartımız dediğimiz gibi aktif oynamak. Yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz ve onları da ücretsiz Telegram grubuna bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu videoyu ben Perşembe günü çekiyorum. Bugün Fenerbahçe'mizin maçı var. Aston Villa karşısında umarım güzel, keyifli bir akşam geçirtirler diye ümit ediyorum. Bakalım, Perşembe videosu da yayında, izlemeyen arkadaşlar hemen gidip izlesinler. Çok güzel maçlar seçtim. Umarım başarılı bir Perşembe günü geçer diye ümit ediyorum arkadaşlar.
Çarşamba günü neler yaptık? Hemen üzerinden kısa kısa bir geçeceğim. Galatasaray maçına ana bahsim karşılıklı gol var demiştim. Maçın aynı zamanda iki buçuk üste taşınmasını bekliyordum. Ben bir ikilik bir Atletico Madrid galibiyeti bekliyorum. <clears throat> Sadece K G'miz geldi. Onu da kendi kalelerine attılar. Öyle K G'miz geldi ilk yarıdan ve maç öyle de bitti. Bol korner bekliyorum demiştim. Kornerimiz de geldi arkadaşlar. Ee, bir diğer maçım A Z Alkmaar Excelsior maçı bir bir bitti maalesef. Ben ev sahibinin iki tane atarak kazanmasını bekliyordum. Başarısız bir tercih oldu. Karabağ Eintracht Frankfurt karşılıklı gollarla iki buçuk üstte, deplasmanın iki tane golü e, tamamı geldi. üç iki Karabağ maçı kazandı. E, Newcastle Paris P S V e, iki buçuk üst, evin iki tane golü, ilk yarıdan golü ve e, Newcastle'ın maçı kazanmasını bekliyorum demiştim. Maç üç sıfır bitti. Tamamı başarılı oldu. Marsilya Liverpool maçın iki buçuk üstte zor da olsa Liverpool tarafından kazanılmasını beklediği mücadele demiştim. üç sıfır bitti. Sparta Slavia Prag Barcelona maçı iki buçuk üst, deplasmanın iki tane golü, korneli Barcelona tarafından kazanırını önermiştim. Maç dört iki bitti. Günün hüsran maçı Bayern Münih U S Glose maalesef iki sıfır bitti arkadaşlar. İlk yarısı sıfır sıfır, maç sonu iki sıfır bitti. Günün en kötü geçen maçlarından bir tanesi buydu. Evet, neyse önümüze bakacağız. Cuma bülteni oldukça kalabalık. Elimden geldiği kadar en doğru maçlara yönelmeye çalıştım. Aslında listem bayağı fazla. Eledim eledim dokuz tanesini dokuza indirdim. Bunları sizlerle paylaşacağım. Ee, çok fazla detaya girmeyeceğim çünkü dokuz tane maç oldukça fazla. Ee, Cuma günü dediğim gibi tam kadro ücretsiz Telegram'da olacağız. Bekleriz. Evet, beğenilerle başlayalım. Bir like, bir hype, bir yorum. Bu üçünü bekliyorum. Skor sorumuz ve bu maçtan da devam edeceğiz. Saat yirmide e, Trabzonspor Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Bu maçın skorunu bilenler arasında yapacağımız kurayla bir ya da iki kişiyi WhatsApp grubunda bir ay misafir edeceğiz. Yorumları bekliyorum. Bakın arkadaşlar, skor bilirseniz bir ay, iddaa nokta com üzerinden gelirseniz süresiz. Tek şartımız aktif oynamak tabii ki. Son karar sizlerin. Evet, bu maçtan da devam ediyorum. Ben Trabzonspor'dan burada net bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Oranda güzel, hiç cambazlığa da gerek yok. Ee, bir kırk gibi de bir oran verilmiş. Trabzon'a kendi evinde Kasımpaşa karşısında bu oranı bulmamız biraz zor.
Bence bulmuşken değerlendirelim derim. Tabii bu nasıl olacak? Hemen onu da senaryolarını anlatayım. Bana sorarsanız burada en az iki tane atarak Trabzon'un kazanmasını bekliyorum. Ve maçın hızlı başlayacağını, ilk yarısından da gol sesinin çıkabileceğini düşünüyorum. Bunu da Trabzon tarafından bekliyorum arkadaşlar. bir kırk dört gibi de bir oranı var. Bunun e, ilk yarı taraf gol kuponlarımızda bulundurulması gereken bir seçenek. E, kadrolara bakın. İşte oyuncu bahsi, on açıyor vesaire, gol atar, şu e, kaleci kurtarışı, korner, bunları da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bana sorarsanız bu maçın her şeyi gelecek. Korneri de gelecek, oyuncu bahsi de gelecek, golleri de gelecek diye düşünüyorum. Her şeyi gelecek. Aklımda aslında böyle net bir skor var ama tabii skor sorusu olduğu için söyleyemiyorum. Dediğim gibi hatta bu maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Hadi tam skoru bu, kafamdaki skoru da söylemiş olayım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Avustralya'ya gidiyoruz. Saat on bir otuz beşte Newcastle Wellington'u ağırlıyor. Burada gollü mücadele bekliyorum. iki buçuk üst diyeceğim. Hatta bu maçın üç buçuk üstü bile var arkadaşlar. Bana sorarsanız maç üç buçuk üstü bile taşınabilir. Ev sahibinin iki tane golünü deneyebiliriz. Oran da fena değil. Hatta maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üstü taşınma potansiyeli bana göre var. Ama karşılıklı gollar her zaman için risklidir. iki buçuk üst diyelim, evin iki tane golü diyelim. Ve bu maçtan da ben gene bol korner bekliyorum arkadaşlar. dokuz buçuktan açılmış. Kaçtan açarsa açsınlar. dokuz buçuktan açılmış ideali, risk almak isteyenler on buçuk korner alabilirler ya da oran ihtiyacınıza göre siz kendiniz belirlersiniz. Bu maçın da korneri var. Taraf oynayanlara ben Newcastle tarafındayım. Ben taraf oynamıyorum ama tabii ki illa taraf oynayan arkadaşlarımız var. Onlar için söylüyorum. Ev sahibinin bu maçı kazanmasını bekliyorum. bir elli beş gibi de bir oran var. Cambazlığa gerek yok ama tabii ki illaki son karar sizlerin, isteyenler bir buçuk üzerinde, isteyenler dört buçuk altında alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Ben taraf oynamıyorum. Oynamanızı da tavsiye etmem. Bu maç için bana sorarsanız goller çok daha net, temiz duruyor arkadaşlar. Gollerine yönelmenizi tavsiye ediyorum. Geçiyoruz arkadaşlar. Tekrardan bir beğenileri hatırlatalım. Almanya üçüncü lige gidiyoruz. Saat yirmi birde Viktoria Köln Saarbrücken'i ağırlıyor. Burada tek tercih vereceğim. Karşılıklı gol var. Zaten her iki takım da benim uzun zamandır radarımda olan takımlar. Sürekli de videolarımda bu maçları, bu takımlardan bahsediyorum. Viktoria Köln özellikle hem evinde çok açık oynayan bir takım. Hem atıyor hem yiyor. Bence bu maçın böyle bir bir biri var. Hatta dönse bile bir iki, iki bir gibi döner.
<coughs> Ve öyle de bitebilir diye düşünüyorum. Ben bir bir skor bekliyorum. Dolayısıyla iki üç golü de yüksek oran kovalayan arkadaşlar iki üç golü de deneyebilirler. Tabii her zaman söylüyorum, iki üç gol risklidir. Erken bir kırmızı kart, erken bir penaltı, erken bir gol, işte birinin bir tarafına çarpar, kaleci kontrol kalır falan filan. iki üç gol her zaman için risklidir. Düşük misli oynayacağımız yüksek oran kovaladığımız kuponlarda değerlendirilmeli ya da sistem kuponlarında değerlendirilmelidir. iki üç gol, iki üç gol ve kupon olarak oynanmaz arkadaşlar. Tabii gene son karar sizlere, sizler daha iyi biliyorsunuzdur. Hollanda'dan devam ediyoruz. Bugün Hollanda'da bayağı maç var. Gözüme çarptı. İki tanesi çok böyle aklıma yatmadı. Diğer şu dört tanesini de sizlerle paylaşmak istedim. Saat yirmi ikide De Graafschap Waalwijk'i ağırlıyor. Burada da maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Tarafına çok bulaşmayacağım. Goller bana göre çok daha temiz duruyor. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak ben deneyeceğim. Sizlere de tavsiye ederim. Tabii isteyenler hani etliye sütlüye karışmayıp iki buçuk üstte ortaya değerlendirebilirler. Diyeceksiniz ki abi oran düşük bir yirmi, haklısınız ama bakın arkadaşlar bunlar ana bahisler. Yani ana bahisler tabii ki en garanti, en sağlam oranlar. Risk almak isteyenleri de söylüyorum, nasıl olabileceğini de söylüyorum. Ana bahisler her zaman için bana göre en garantisidir. Onun için onda çok orana dikkat etmiyoruz. Onu da söyleyeyim. Devam ediyorum. Saat gene yirmi ikide tabii Hollanda'dan Majestic Jong Utrecht'i ağırlıyor. Burada da gene maçın karşılıklı gol var. Benim buradaki ana bahsim olacaktır ve maçın bir birde kalmayıp ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. iki buçuk üst burada varım. Hatta ben kuponumun birinde karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak deneyeceğim. M B S iki zaten e, mesela De Graafschap Waalwijk maçını da karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak değerlendirebiliriz. Utrecht karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak değerlendirebiliriz. Oranda bir altmış iki neden olmasın denenebilir. Fakat sanki şu maç biraz daha garanti gibi duruyor bana, bana göre. Ee, saat yine yirmi ikide e, Dordrecht Den Bosch arkadaşlar. Burada da yine maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Hadi YouTube kuponumuzun birinci maçı De Graafschap Waalwijk e, karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. Bu Hollanda kuponumuz olsun. E, Dordrecht Den Bosch karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. bir kırk, bir elli beş. Bir tane daha söyleyeceğim. Maksat hani oran biraz daha üç olsun da aldığımıza değsin diye. Gene Hollanda'dan saat yirmi ikide Cambuur Eindhoven'ı ağırlıyor. Burada Cambuur'un iki tane atarı benim ana bahsim olacaktır. Kuponumuzun da üçüncü maçı bu olacaktır arkadaşlar. Cambuur'un iki tane gol atarı. Ve aynı zamanda ben maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. İlk yarısının da hızlı başlayacağını ve ilk yarısından da Cambuur'dan da gol bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda bulundurulması gereken bir seçenek. Nasıl? Mesela Trabzon'un ilk yarı golü dedik. Cambuur'un ilk yarı golü dedik. Denenebilir, neden olmasın arkadaşlar. Bizler de öyle yapacağız. Siz de denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, kuponumuzu oluşturduk. Tekrar söyleyelim. E, Graafschap, Waalwijk karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. Dordrecht, Den Bosch karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. Cambuur iki tane atar. bir kırk, bir elli beş, bir otuz. üçe yakın bir oran yapar. Neden olmasın? En az iki buçuğun üzerinde bir oran yapar arkadaşlar. Zaten düşük bir üst oynayacağız. Onun için denemeye değer diye düşünüyorum. Evet, devam ediyoruz. İsviçre'den saat yirmi iki on beşte beğenileri hatırlatalım. Bayağıdır hatırlatmadık. Ee, Vaduz Wil'i ağırlıyor. Burada Vaduz'un iki tane golü benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve aynı zamanda ben maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Taraf oynayanlara da tabii ki Vaduz'un maçı kazanmasını bekliyorum ev sahibi olarak. Ee, oran da fena değil. bir elli bir, hiç cambazlığa falan gerek yok. Gerçi M V S üç arkadaşlar, onun için hiç böyle etliye sütlüye karışmaya gerek yok. Taraf oynayanlar düz kazanır olarak alabilirler. Tabii illa ki oranı <laughs> beğenmeyenler çıkacaktır. İsteyenler bir buçuk üzerinde, isteyenler dört buçuk altında alarak oranı bir tık daha arttırabilirler. Son maçım ve son kez de beğenileri hatırlatalım. Saat yirmi iki kırk beşte Inter A C Pisa'yı ağırlıyor. Burada arkadaşlar Inter tarafındayız tabii ki. Inter'in galibiyetine oran dahi açılmamış. iki buçuk üst diyeceğim, kim atarsa atsın ama ben burada gene Inter'in en az iki tane atarak kazanmasını bekliyorum. iki tane atarına biraz düşük bir oran verilmiş, bir yirmi. İsterseniz bunu risk almak isteyenler üç tane atarında deneyebilirler. Ben net bana sorarsan üç sıfırlık bir Inter galibiyeti kaçınılmaz gibi duruyor. Ama bakalım yarın hep birlikte görelim. Bence iki buçuk üst ortaya alalım. Kim atarsa atsın diyelim ama ben gollerin üçünü de Inter'den bekliyorum arkadaşlar. Maçın hızlı başlayacağını ve ilk yarısından Inter'den gol bekliyorum. Fakat maalesef Inter'in ilk yarı golü açılmamış. Ya canlıyı bekleyeceğiz ya da maç önü kuponlarında ilk yarı bir seçeneğini deneyelim. bir kırk bir gibi de bir oranı var. Bence çok güzel. Bu orandan denenebilir. Ya da canlıyı bekleyip işte beş on dakika içerisinde erken gol gelmezse Inter'in ilk yarı bir tane golü açılır. Kaç tane açılırsa artık oran ihtiyacınıza göre kendinize değerlendirin. Biz öyle yapıyoruz. Biz de maç koliklerini işaretliyoruz maçlarımızı. Ee, erken gol gelmedikçe bakıyoruz. Oran yeterli olunca hemen canlıdan alıyoruz. Sizler de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, kuponumuzu da verdik. Maçlarım bu kadar.
İddaalıyız. Biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Instagram'a da mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Oraya da günün kale maçlarını paylaşıyorum arkadaşlar. Ve iddaa nokta com'dan oynayan arkadaşlar WhatsApp grubumuza gelmek istiyorlarsa bir mesaj atsınlar. İlk müsaitliğimizde hemen sizi WhatsApp grubuna dahil edelim. Hem de ücretsiz ve süresiz. Son karar sizlerin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum.